Rüzgar enerji santralleri yatırımlarına 2009 yılında Soma RES'le başlayan Polat Enerji Grubu, bugün 5 rüzgar enerji santrali ve 1 güneş enerjisi santrali ile ülkemizin yenilenebilir enerji sektörü liderleri arasında yer almaktadır. Polat Enerji Grubu şimdi de Göktepe Rüzgar Enerji Santrali'ni devreye alarak yıllık toplam elektrik enerji üretim kapasitesini yaklaşık 2 milyar kilowatt saat seviyesine yükseltmiştir. 112.7 megawatt kurulu güce sahip Göktepe Rüzgar Enerji Santrali, 27 adet Enercon E138 model rüzgar enerji türbini ile yılda 312 milyon kilowatt saat yenilenebilir elektrik enerjisi üretecektir. Tesis ayrıca 49 yıllık lisans süresince toplam 15.3 milyar kilowatt saat elektrik enerjisi üreterek ülkemizin yenilenebilir enerji hacmine büyük bir katkı sağlamayı hedeflemektedir. Polat Enerji Grubu ülkemizin temiz ve tükenmeyen enerji kaynaklarını kullanarak enerjide kendine yeten, yerli ve milli teknolojisiyle üreten bir Türkiye hedefine doğru emin adımlarla ilerlemektedir.